Unutma, bir avuçtan fazla insan değildik. Bize dünya düşman oldu, yenildik. Bilirdiler şan vermiştir eski Türk. Sandılar ki can vermiştir eski Türk. Topumuzu, sungumuzu aldılar. Ülkemize Yunanlıyı saldılar. Kahpe Yunan sürü sürü askerle, arkamızdan vurdu bizi hançerle. Anadolu baştan başa hep yandı. Bayrağımız siyah kana boyandı. Minareler duyguları var gibi, bizi kurtar, bizi kurtar ya Rabbi deyip o yanan şehir alevlendi. En nihayet bir isyan, artık yeter diye bir ses inledi. Dağlar, taşlar bu sedayı dinledi. O sesle can verdi toprağa taşa, şanlı Gazi Mustafa Kemal Paşa. Top yoktu, tüfek yoktu, süngü yoktu. Bu yokluktan Türk yarattı bir ordu. Gökslerle çelikleri yığdı Türk. Turesinde yine sağlam çıktı Türk. Ey Türk kızı, bir millet daha yok inan, milletinin yarattığı şu destan. Ey Türk oğlu, ibret olsun bu sana, yabancıyı sakın koyma vatana. İçindeki duyguları uyutma, o kurtuluş kavgasını unutma.